Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle Farming Simulator'da nakliye işimize devam ediyoruz. Evet. Yönetimi de açayım. Gördüm mü? Bakmayın oraya. Bak. 405 milyarım var. Evet. Şu görüntüm açılsın da şeye gideceğim. Gireceğim işte. Hadi daha açıl açıl. Şunu ben bunu da açacağım, oynamayacağım. Kusura bakmayın, görüntüm açamıyorum. Sebebini ben de bilmiyorum. Bir oyuna devam. Oyuna baş. Heh, geldi. Kapak fotoğrafı çekmek için açtıydım. Dokunmadım. Azıcık sesini. Şaka, tabii ki de mouse'la oynamıyoruz. Çünkü mouse'la yapamıyorum. Az bir şey bakacağım. Kendime tahtadan bir şey yaptım, tableti koyabileceğim. Halen daha yapım aşamasında. Daha boya yapılacak. Boyasını yapacağım. Belki sonra gösterebilirim. O yüzden eğiyorum. Kusura bakmayın. Evet, şöyle. Şimdi böyle oynayayım da. <coughs> Şimdilik böyle göstereyim. Yani yaptığım şeydi. Böyle mi oynayayım? Direksiyonsuz mu oynayayım, yoksa aynı şekilde şu gyroyu kapatayım mı oynayayım? Siz yorumlarda bana belirtin, ben ona göre oynayacağım. İstediğinizi yapacağım. Eğer donuk gibi görüyorsanız kusura bakmayın. Çünkü sıkıntıları var işte. Sıkıntı dediysem şeyle hem video gösterip video açıp hem internet açıp hem de oyun şey yapmak, üçü ağır geliyor. O yüzden şu yeşil traktörü alacağım.
Evet, kayıyor o yüzden göster. Daha yapım aşamasında dediysem bir yandan çivi çak şey yapacağım. Bir yandan tahta çakacağım. Bir de <clears throat> iki tane de şeylemesi, diklemesine. Kamerayı muhtemelen böyle ya da sadece yandan yaparım. İple bağlarım şey olmasın diye. Artık bir şey yapacağım. Açalım. İstediğiniz oyun olursa bana söyleyin. Ben bu farming'den sonra şey yaparım. Farming'den sonra o oyunu yükler oynarım. Ama tablete yüklenebilecek bir oyun. Fazla da büyük olmasın. Ama bazen de gyro direksiyonu kaldırabilirim. Şu gyroyu açabilirim. Muhtemelen bunları taşırken, böyle şeyler taşırken yaparım. Evet, dursun arkadan ışığımız da şöyle. Gidiyor lan, gidiyor. Gyro'yu kapatacağım, kusura bakmayın. Kızmayın. Ama siz söyleyin ya gyro'yla oyna derseniz gyro'yla oynayacağım. Yoksa bunun böyle şey yapmalı oyna derseniz öyle oynayacağım. Siz nasıl isterseniz öyle oynayın. Keşke. Açayım arabayı. Takıldı.
Bakın böyle yapabilirsiniz. Ben şimdi ne yükleyeceğim? Biçmem şey bakmam şey yapmam şey abartmam. Türkçe. Güzel Türkçem ve ben. Sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın. Ya ben ses konuşuyorumdur ya da pek fazla şey yapmıyordur. Evet, o dediğim şeyi koyayım. Ben buna biraz da tripod diyesim geliyor. Tripod gibi duruyor. Ama benim bu tripod değil aslında. Tripod gibi bir şey. Nasıl? Aferin bana, aferin bana. Şu an diyorsunuz ki mouse'u bırak da oyna diyorsunuz. Ben de öyle yapacağım. Ama isterseniz mouse'la da oynarım yine de. Yalnız bununla kontrol biraz zor oluyor. Baksanıza. Birisi sağa gidiyor, diğeri sola. Sen midir ya? Hop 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 hop. Taktik maktik var. Bam din. Sen hemen şöyle yap. Bunda geri gelmez, sıkıntılı. Bununla geri, öyle yapmak sıkıntılı. Yaparsanız şey yapırsınız. O traktör burada kalsın da sonra ben gelir onu alırım. Ya video dışında, video fazla uzamasın. Video dışında ben onu alırım, getiririm. Evet, video dışında alırım, getiririm onu.
Yay, çarptık. Yavaş. Lan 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 lan. Oba yavaş. Kanala abone olun, like atın, yorum yapın lütfen ya. Dizim. Benim azıcık ayağım ağrıdı ya. Hop, araya soktum. Dinmez bayrak. Bu dediğim gibi nakliyat videosunun ikincisi olacak. O yüzden bu seferlik bir şey biçemeyeceğiz. Zaten fazla uzun olmasını isterseniz yorumlarda bana belirtin. Uzun olsun uzun olmasın diye. Yani ona göre şey yapayım. Ona göre uzatayım kısaltayım. Sakın kıvrılma. Hayır. Evet. Tamam. Nasıl? Dinlemiyor musun? Ama yeter. Tamam dinle. Şöyle bir şey bulamıyorum. Bir dahaki bölümde o tarlayı ekip biçeriz. Evet, o tarlayı bir dahaki bölümde ekeriz. Nasıl girdin lan sen?
Bir dahaki bölümde ekeriz, biçeriz. O videoyu sonlandırırız. Ondan sonra peşine para biriktiririz azıcık da. Ondan sonra gideriz yeni tarla falan alırız. Böyle yaparız. Koş git sen getir. Online oynasak ne güzel olacak ya. Online oynasak iyi olacak. Bugün biraz durgun gibiyim. Evet, çünkü yorgunum. Birazcık yorgunum. Gyro ile mi oynayayım? Onu yazın. Gyro nasıl yazılıyor isteyen sorarsa Gyro böyle yazılıyor. G Y R O S C P. Ben Gyro diyorum. Gyro diyen var, Gyro diyen var. Ama siz yorumlarda belirtin neli şey yapayım diye. Canım az şu an. Sığar mı ki ya? Sedircük artık bir şey yapacak.
Hemen önümdekine şunu. Evet, kopardık bağı. Sebebini ben de bilmiyorum. Hadi be. Yapma be. Heh, yap. Sığdı mı? Evet, sığdı ya. Hemen sığdı. 16 dakika ne ara oldu ya? Ben 16 dakika ne ara olduğunu bile hatırlamıyorum işte. Düşünün. Olayla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın, dediğim şey tripod dediğim elimden kaydı düştü. Daha tam aşaması bitmedi. Daha tahta çakılacak yerler var. <laughs> O yüzden tablet kaydı düştü, kusura bakmayın. Bir gün, bir gün. Hadi geç. Geç hadi, ne oldu? Hadi geçsene lan. Geç hadi, geç geç. Geç. Dur alayım mı onları? Geç. Adamın iki kez yolunu kestik. Ayrıyetten üçüncü kez de kornaya bastık. Video dışında artık şey yapayım, ben o uğruna götürürüm. Söz bir dahakine tam şeyle alacağım.
Bunu da indirek. Hadi aga. Hadi paşa. Hadi canım, hadi canım. Evet. Geldik buna. Bunu şimdi nereye çekelim? Bir kez de Gyro ile oynayayım ben. Oynayayım. Bir de öyle dene. Gyro Space. Space. Gel. Gel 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 gel. Yanlış. Sakın yapma. Sakın yapma. Evet, az bir. Tam rola. Cennet. Oğlum. Video dışında ben buraları düzenlerim az. Sakın hayır. Evet. Video dışında ben düzenleyeceğim buraları. Nasıl yani, neresi? Oluyor mu? Yavaş. Evet, az. Tamam. Artık burası onun yeri. Hemen şununla bir fotoğraf alalım. Fotoğraf. Fotoğrafını. Evet. Şunu da ayarlayalım. Gayet Yeter, daha bağlanma. Bağlamak istediğim zaman bağlanmıyor. Bağlamamak istediğim zaman da bağlanıyor. İşte böyle. Sonra da beni kimse anlamıyor. Evet, dünkü kapak fotoğrafından az birazcık fakirleştim. Tamam, şöyle yapacağım. Evet. Yapacağız öyle çılgınlıklar. Evet, ben kafayı yedim. Diyen oluyor. Evet, daha fotoğraf alsam da fotoğraf Allah, daha ne kaldı ki? Daha bir şey kalmadı. O yüzden daha bir şey kalmadı. O kadar kalmadı. <laughs> Müthiş esprimle videoyu sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı şey yani. Unutmayın, yorum bırakabilirsiniz. Yorumları açacağım. Dedim. Artık yavaş yavaş videomuza veda edelim. Hepinize iyi günler.